Alo Can. Neredesin? Ben de seni bekliyordum.
Ha Ayşegül. Bardayım ben.
E, içiyor musun?
Yok yok içmiyorum, merak etme. Elif'le buluşacağım. Bak sen beni bekleme, tamam mı? Ye yemeğini. Yat.
Can, benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Ayşegül ne söyleyeceksen gelince konuşuruz, tamam mı? Kapatmam lazım. Telefon tam çekmiyor burada. Ha, bir de bana bak. Sakın masada falan uyuyayım deme. Git odanda yat. Tamam? Haydi bay bay.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Can, ne olur. Hemen Elif'le görüşmeden eve gel hemen. Lütfen, lütfen, lütfen.